Evet arkadaşlar, UMDER Başkanımız Hasan İldan abimize çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda UMDER'in bütün yönetici arkadaşlarına hepinizin huzurunda teşekkürlerimizi sunuyoruz. Emek verdiler, bize kapılarını açtılar. Biz kursiyerlerle birlikte, birlikte omuz omuza, yürek yüreğe sanat emektir, sanat barıştır, sanat kardeşliktir dedik. Paylaşmayı, dayanışmayı renklerle, şiirimizi renklerle yazdık. Resim renklerle yazılan şiirdir. Şiir sözcüklerle yapılan resimdir. Biz bugün iki yanını da sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi insan yaratıcılığının, insan yaratıcılığının en güzel yanlarından birisi sanatla dile gelişidir. Resim yaparsın, şiir yazarsın, e, müzik aleti çalarsın, destan yazarsın, roman yazarsın, öykü yazarsın ama sonuçta hepsi insanı anlatır. İnsanın geldiği doğayı anlatır. Doğanın içindeki canlı cansız varlıkları anlatır. Ama resmin de sanatın da artık günümüzde çok büyük bir sınavı var arkadaşlar. O kadar çok şeyi alt üst ettiler ki insanı değersizleştirdikleri gibi insanın yaratımını da değersizleştirdiler. İnsan gerçekliğinden, toplumsal gerçeklikten kopardılar. Masallarla, uyduruk demagojileriyle, postmodern akımlarıyla, post-truth yalanlarıyla hiçliği getirip bize dayattılar. Hiçliğin perdesi altındaki gerçekliği ayaklar altına almaya çalışıyorlar. Ama artık buradan bütün dünyaya, bütün emek dünyasına emek veren, gerçekliği yaşayan insanımıza bir çağrıda bulunuyoruz. Toplumsal gerçeklik yeniden ayağa kalkmak zorundadır. Toplumsal gerçeklik savaşlara ses çıkarmak zorundadır. Toplumsal gerçeklik acılara, hüzünlerimize ses vermek zorundadır. Toplumsal gerçeklik nefes alamadığımız şu kapitalist emperyalist düzende bunları tanıyın diyor. Bunlar engereklerdir, bunlar çıyanlardır, bunlar aşımıza ekmeğimize göz koyanlardır. Bunları tanıyın diyor. Toplumsal gerçeklik bize yol gösteren birleşen insan emeğidir. İşçi sınıfının önderliğidir diyor. Toplumsal gerçeklik örgütlü, bilinçli birliktelikle ayağa kalkma, hayır deme zamanıdır diyor. Toplumsal gerçeklik bunları alt edip insanın insan tarafından sömürülmediği, sanatın kendisini bütün özgürce gökyüzünde, bütün gökyüzünün herkese ait olduğu uçtuğumuz sanatın kendisinin kanatlandığı toplumsal gerçeklik günlerine kavuşmak dileğiyle buraya geldiğiniz için, hepiniz zaman ayırdığınız için tek tek hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.